Çünkü hest in savm noksanı hayatı her sütur, has şüd behri kemali me'eni insan sıyam. Her ne kadar oruç, her bir hayvanın eğreti hayatına noksanlık, onları aç bırakmak da adeta ömrüne hüsran sebebi olsa da, oruç, insanoğlunun olgunlaşmasına mahsustur. İlahi emaneti taşıyan Ademoğluna oruç tutmak emredilmiştir. Orucun, Hazreti Adem'den beri insanoğlunun vazifesi olduğu, "Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi, sakınasınız diye sizin üzerinize de sayılı günlerde oruç farz kılındı" ayet-i kerimesiyle sabittir.